Tünaydın. yedi Ekim Perşembe saat on beş. Ee, long weekend yapıyoruz. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört gün denizdeyiz. Ee, güne nasıl başladık? Evde başladık. Sabah yedi buçukta hepimiz evden çıktık. Ee, beyim Milta Marina'ya gitti. Oğlum ve ben Bodrum T E D Koleji'ne. Oğlumu öğretmenine teslim ettikten sonra arabayla Ortakent Marina'ya geldim. Beyim de tekneyle marinaya geldi. Botla beni aldıktan sonra teknede kahvaltı ettik. Gazete dergi okuduk, yüzdük. Şimdi botla gene karaya çıkıyorum. Arabayla okula gideceğim. Oğlumu alıp tekneye getireceğim. Etkinlik yapacağız, yemek yiyeceğiz, teknede uyuyacağız. Yarın sabah hop tekneden okula gideceğiz. Anlatacağım. Evet, evladımızı almaya geldik. Tekneye gideceğiz. Özlem öğretmen getirecek şimdi. How are you? Kaan'cığım. Merhaba oğlum. Bay bay öğretmenim. Gel güzel oğlum. Merhaba. <laughs> Bana bakar mısın? Bıdık usulca babasının yanına gidiyor. Tipik bir erkek çocuğu yaramazlığı, spor ayakkabılarını suya sokuyor. Teknemiz nerede bakalım? Şurada. Kaan'cığım ne yapıyorsun?
Barbekü köfte.
Barbekü köfte öyle mi?
Evet.
Bir bak bakayım bana. Yüzünü göreyim. Aferin sana. Kaan'cığım acıktın mı?
Evet.
Evet, biz de acıktık.
Hem de çok.
Long weekend'in ilk günü. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. yedi Ekim akşamı. Şurası Müskebi Kafe Restoran. Burası Ortakent Limanı. Sahilde restoranlar. Dürbünle baktığımda full görüyorum. Masalar dolu. Perşembe akşamı olmasına rağmen. Neymiş? Kay. Otel ve restoran. Burası da şöyle kefi galiba. sekiz Ekim yedi yirmi. Kaan'cığım ne yapıyorsun?
Yoga yapıyorum.
Tamam, ben seni rahatsız etmeyeyim, yoga yap. Günaydın.
Günaydın.
Bıdık güneş doğarken yoga yaptı. Babası yüzüyor yedi otuzda. Anne ne yapıyor? Anne kahvaltı hazırlıyor.
Oh.
Su nasıl beyefendi?
Vallahi bence çok güzel ya. Ben soğuk zannediyordum ama hiç.
Tadını çıkar.
Nefis, harika.
Tadını çıkar.
Yuhuu.
Kaan'cığım nereye gidiyorsun?
Okula gidiyorum.
<laughs> Bodrum bıdığının hayatı. Tekneden okula. Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yiyor. Ay canım benim ya. Ne kadar güzel.
Atla atla. Kaç? sekiz Ekim on bir.
Video çekiyorsun değil mi?
Evet. Hadi bir.
Var. Gidiyor ama bak o tarafa doğru gidiyor bak.
Atla atla atla.
Bak. Aa iki de iki oldu. Şu anda iki oldu. Aa.
Eşi var belki.
Nasıl nefes alıyor? İki.
Cuma akşam saat beş. Gençler paddle yapıyorlar. Haftayı kapatmak için güzel bir yöntem.
Geliyorum.
Cuma akşam beş.
Geliyorum. Aç kollarını. Geliyorum.
<laughs> Hadi sıra sende Kaan.
Ana nereden buldun?
Sıra sende.
Gel sırtıma.
Bodrum bebesi. on altı on beş okuldan çıkar, on yedi denizde.
Baba
Hadi bakalım güneşe dön yüzünü.
denizin içine bakarak git.
Devam devam. Yap bakalım.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Bravo. Kaan'cığım ne yapıyorsun?
Sosisli omlet.
Bakayım şu sosisli omleti. Uuu, eline sağlık. dokuz Ekim Cumartesi sabah dokuz. Kahvaltı hazırlığı. Eline sağlık oğlum.
Yağmur yağsa, açsana sen olsa, su İçinde bir bonca ömür suyu almasam.
<laughs> Etkinlik yapan çocuğum. Ne yapıyorsun oğlum?
Salıncakta sallanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tekne hayatı şey mi geldi? Dar mı geldi? Bol mu geldi?
Bol.
Bol geldi. Burası da çok güzelmiş ya. Çimler, ağaçlar, ağaçlarda kuş kafesleri. Pek güzelmiş.
Anne kuş kafesi.
Ali Bey, mutlu musunuz?
Evet.
Anne kuş.
Az mı çok mu?
<laughs>
Anne kuş kafesi yok.
Bunu çok olarak anlıyorum. Kefi'nin odaları. Resepsiyondan Behlül Bey'le konuştum. Bu renkli kapıların arkasında yirmi metrekare ile elli metrekare arasında değişen odalar mevcutmuş. Yazın kısa dönem, kışın tercihen uzun dönem kirayı verebiliyorlarmış. Çok güzel değil mi oğlum? Oo. Pek güzel değil mi? Konaklayabilirsiniz. Hediyelik eşyalarınızı alırsınız. Yemeğinizi yer, denizinize girersiniz. Sonra bye. Ortakent sahilden güzellikler. Ekim ortası, hava deniz, nefis. Doluluk kararında, az değil çok değil. Burada yenen balığın, deniz mahsullerinin tadına doyum olmaz herhalde. Kay. Kay ne demek? Seçilmiş kişi, kraliyet veya asalet. Köyşen balık restoranla başlayan sahil, yürüme yolu.
Ortakent Marina girişinde Atatürk büstü. Yurtta sulh, cihanda sulh yazıyor. Kaan ne diyorsun?
En büyük, en büyük Türk Atatürk. O Cumhuriyetimizi kurdu. Onu çok seviyorum.
<laughs> Aferin sana oğlum, ne güzel söyledin. Babası mı öğretti acaba? İki adet tortilla ve sevdiğimiz malzemelerle hadi bir atıştırmalık hazırlayalım. Teflon tavamızı aldık. Tabanına biraz zeytinyağı. Hop. Tortillalarımız küçük olabilir, büyük olabilir. Birinci tortillayı koyuyoruz. Şöyle bir gezdirdik. Bir adet yumurtalı kafi. Hop. Çok omlet kıvamına getirmiyoruz. Üzerinde şöyle bir gezdiriyoruz yumurtayı. Sonra mesela sosis. Mesela peynir. Mesela dereotu. Malzemelerimizi koyduk. İkinci tortillayı üzerine kapatıyoruz. Bir de kapak örtelim üstüne. Az sonra göstereceğim. Tahtamı alıyorum. Tavanın üzerine kapatıyorum. Hop, ters çevirdim. İlk görüntü fena sayılmaz. Şimdi bu tarafını yapacağız. Güzel görünüyor. Ocağımı kapadım. Tavamın kapağını açtım. Hadi neyse şöyle yapayım hadi. Daha kolay olacak. Keseyim, kesitini göstereyim. Şöyle. Hı. Hı. Fazlalıkları afiyetle ağzımıza atıyoruz. Buyurun efendim. Akşam için, çayın kahvenin yanında, yemeğin yanında. Buyurun.
Gökyüzünde bir Spider-Man uçurtması görüyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika düşüyor bak.
Bakalım. Aa, bir baba çocuk var burada. Kaan'cığım siz mi uçuruyorsunuz onu?
Evet.
Müthiş.
Ben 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 ben.
Tut, tut bunu, bunu tut, tut. Bir dakika, daha rüzgar gelmedi. Biraz rüzgar.
Kaan'cığım sekiz oldu, uyku vakti.
Tamam, şunu bitireyim geliyorum.
Evet.
Ne yapıyoruz peki ha?
Ayıcı.
Ayıcık. Ne yapıyor babası? Sen söyle bir de.
Tek e mozaik.
Oo, müthiş bir şey.
Emuja.
Hadi bakalım devam et.
Emuja.
Emoji.
Bak bunu yapıyoruz.
Hayır, emuja.
Bu ayıcığı yapıyoruz.
Emuja.
Yap bakalım Kaan'cığım.
Baba bu kar tanesi gibi.
Evet.
Pazar sabahı sekiz. Tekne temizliği. Sildin mi oğlum? Kaan'cığım sildin mi güzelce? Hadi sık bakalım onu, nasıl sıkıyorsun? Ben de bir bakayım şöyle sana. Evet. Oo, ne kadar çok su akıyor. Yap bakalım. Of of of. Sayende tertemiz oldu. Kupkuru oldu teknemiz. Aferin oğluma. İyi pazarlar. Watermaker su yapıcı açıldı. Deniz suyu arıtılıyor. Mis gibi yumuşacık su. Tekne yıkanıyor. Kim yıkıyor Kaan tekneyi? Kimse sana yardım etmiyor mu?
Ay.
Vah vah. Göster bakalım nasıl yaptığını. Güzel. Mis gibi olsun, tertemiz. Aferin sana.
İyi pazarlar anne. İyi pazarlar Kaan.
<laughs> Hepimize iyi pazarlar.
Baba iyi pazarlar. Anneanne iyi pazarlar.
Anneanneye de iyi pazarlar.
<laughs> Tatlıyı verme ya.
Dün Yunus, bugün Rot. Harika bir hafta sonu.
Nerede Rot?
Tatlı sahiplendi.
Kaan çağır bakalım.
Rot.
Tamam, ben kaydettim.
Marco. Pazar akşam beş. Ne diyorsun oğlum?
Long weekend bitti.
Evet, long weekend bitti. Şimdi oğlumla ben arabayla eve gidiyoruz. Beyim tekneyi Milta Marina'ya park edecek.
Ve çiş yaptım.
Evde buluşacağız.
Çiş yaptım.
Bye bye.
Haydi bay bay.
Çiş yaptım.
Evet, bir de çiş yaptın. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Pazar sürprizi. Mis gibi kafede abi şarkı söylüyor. Akşama doğru azalırsa yağmur, Teoman'ın şarkısı. Kız Kulesi Adalar. Abi ne diyor Kaan'cığım?
Şarkı söylüyor.
Şarkı söylüyor.
Yani şöyle. Sakaris Kilobagi. <laughs>
Tekne Milta Marina'ya gidiyor. Usulca.
Mutlu mu?
Usluca değil, usulca. Yavaş yavaş, sakin sakin. Bye.
Bye.